Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yumuşacık kekiyle, ipek gibi kremasıyla, çilekli muzlu rulo pasta yap. Tarife geçmeden önce abone olursanız sevinirim. Önce pastanın kremasıyla başlıyoruz. Ben pastacı kremasının arkasında yazan diplomat krema tarifine göre yaptım. Dilerseniz pastacı kremasını kendiniz yapabilirsiniz. Tencereye 1,5 su bardağı süt, 1 paket krema ve 1 paket pastacı kremasını koyup karıştırarak pişiriyoruz. Ardından krema sıcakken ekstra olarak ben 50 gram da tereyağı koyup eriyene kadar karıştırdım. Hazırladığımız kremayı soğuması için dolaba kaldırıyoruz ve keki yapmaya başlıyoruz. Çırpma kabımıza 3 adet yumurta ve yarım su bardağı şekeri alıp köpük köpük oluncaya kadar çırpıyoruz. Ardından 3 yemek kaşığı sıvı yağ, kabartma tozu, vanilya ve unu alıp karıştırıyoruz. Karışımımızı yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize yayıyoruz. 160 derecelik fırında üstü çok kızarmadan ortalama 8-10 dakika kadar pişiriyoruz. Pişen kekimizin üzerine yeni bir yağlı kağıt koyup ters çeviriyoruz. Altındaki yağlı kağıdı dikkatlice çıkartıyoruz ve soğumadan rulo yapıyoruz. Ters çevirdiğimde daha güzel görünmesi için üzerinin kabuğunu ben bu esnada soydum. Dilerseniz siz de soyabilirsiniz. Dolaptan çıkardığımız pastacı kremamızı çırpıyoruz. 2-3 kaşık kremadan süsleme için ayırıp geri kalanı kekimizin içine yayıyoruz. Doğradığımız muz ve çilekleri ekliyoruz. Tekrardan rulo yapıp dolapta 2-3 saat dinlendiriyoruz ve dilediğimiz gibi süslüyoruz.
Anneciğim, eline sağlık.
Afiyet olsun.